Solo Leveling Arise serisinde karakter incelemesinde bugün karakterimiz Yoo Soohyun isimli karakter. A ranklı Kore'den kadın avcıymış, yirmi beş yaşında. Şimdi bu kar- karakterin exclusive silahına bakalım. Ne diyor burada? Increase the user's defense penetration by yüzde yedi. Yani defans delmesi şeymiş, yüzde yediymiş. Increasing the damage of core attack. Yani core atağı da arttırır diyor. Kill shot and hellfire'ı, yani core attack, kill shot and hellfire skill'ini yüzde on dört arttırıyormuş hasarını. Silahı. O nedenle silah önemli bir tık yani. Şimdi bu karakterin şeylerine bakalım. Önerilen istatistikleri neler? Defense Penetration, Attack ve Critical Hit Rate önermişler buna. E buradan da ataktan aldığı için gücü, yani bak kullanıcının atağı ne kadar yüksekse yani o kadar hasar vurursun demek oluyor bu. Fire hasarı vuruyormuş bu skill. Ekstradan da zaten burada yazıyor. Bu skill'in özelliği ne?
最 適なルート。
Bu da aynı şekilde fire hasarı, normal hasar vuruyor.
そんなの知ってどうする？
Sonra burası var.
攻 撃の連携は、
Fire hasarı, normal hasar.
うん、どうだろう。
Yani bu skill'de bir şey daha yazıyor. Fire hasarı, normal hasar, airborne. Always deals fire elemental damage as if it is target's weakness regardless of the target's element. Ha, düşman elementi neyse ona göre şey yapar diyor. Her zaman ateş hasarı vurur diyor. Yani, yani düşman elementi de önemli herhalde. Sonra şu var.
最適な ルート。
Bu skill'de ne diyor? Fire hasarı vururum.
そんなの知ってどうするつもり？
Artı normal hasar vururum. Spotlight efekti uygularım diyor. When the user bu skill'i kullanırsa Spotlight efekti uygularım. Kullanıcının defense penetration'ı yüzde on altı arttırırım. Yani zırh delme oranını yüzde on altı arttırırım. Ve ona increase damage equal to yüzde on altı Sung Jin-woo'nun defense penetration. Increase damage equal to yüzde on altı. Sung Jin-woo'nun defense penetration'ı kaçsa onun yüzde on altısını uyguluyorum diye hasar olarak herhalde. Çünkü öyle çevirisi.
攻撃の連携は、
Burada da aynen fire hasarı, normal hasar.
うん、
Ultimate'i neymiş? yüzde üç bin üç yüz altmış bir hasar vuruyorum level beşte. <laughs> Öyle yani. Şimdi pasiflerine bakalım.
最適なルート。
Hmm.
そんなの知ってどうするつもり？
Ha, bu skill'i kullandığında Spotlight efekti uygularım. Ne Trick or Firing Swarm.
Onlar da when the user fire swarm Z blessing Magic Firearm efekti uygularım diyor. Şu skill'i kullandığında da. Bunlar şimdi neymiş? Spotlight kullanıcının defans, yani zırh delmesi, defans delmesi yüzde yirmi dört diyor. Penetration. Sonrasında damage increase. Yani increase damage increase start equal yüzde yirmi defense penetration. Yani yüzde yirmi dörtte bunu sağlıyormuş hasarı artışı. Magic Firearm'da da ne diyor? Soohyun which deals damage equal to yüzde yüz altmış oranı. Her saldırısı yüzde yüz altmış hasar vurur diyor bu şeydeyken. beş saniye sürüyormuş. Magic Reaction'da da Fire Damage Taken by yüzde bir. Decrease Target Recovery Rate by yüzde dört. Yani düşmanın recovery rate'ini yüzde dört düşürür. Increase the fire damage taken by. Alınan ateş hasarı yüzde bir artar diyor. Increase. He, bunu şeye target'a vurduğun için, yani hedefe vurduğun için alınan ateş hasarı şey yapıyor. Düş şeyde hedefteki alınan ateş hasarı artıyor yani. yirmi kere stackleniyor. yüzde yirmiye kadar ateş hasarı vurabiliyorsun demek oluyor bu herhalde. Çünkü düşmana uyguluyor bunu. Ve onun recovery rate'inde şeyi düşürüyor, decrease. Bir yıldızda da ne yapıyormuş? Kill shot, core attack, core attack damage yüzde kırk. altı saniyeliğine yüzde kırk ateş şey hasarı veriyor diyor. Core hasarı. Cooldown yüzde on altı saniye bekleme süresi var. Madness efekti uyguluyormuş ekstradan. Madness efekti de on altı saniye sürüyor. Şu skill'in cooldown'unu sıfırlıyor. Hasarını yüzde kırk arttırıyor. Hellfire Super Armor efekti veriyor. And the Hellfire de again. Tekrar Hellfire uygularsa tekrar şey yapar diyor. Bu efekti verir diyor. Yani tekrar aynı efekti falan kazanıyor diyor herhalde. Madness efekti kalkıyor diyor tekrar uygularsan da diyor. Bu garip bir şey ha, Madness <laughs> efektmiş. Kullanıcının defans penetration'ı yüzde on ikiye çıkıyor. üç yıldızda trick shot oluyor mu sana yüzde yirmi dört hasar artışı. on iki saniye sürüyor. dört yıldızda da kullanıcının hasarı yüzde on iki artıyor. beş yıldızda da increase the damage of kill shot and hellfire yüzde altı each instant magic reaction they suffering from the magic reaction effect. Ha, efekti yüzde yüz yirmiye çıkartıyor diyor. Az şeyi yüzde altıya çıkartıyor bunu da. Her şeyde diyor each instant of magic reaction, her magic reaction'ı yüzde altı artıyormuş hasarı. Kill Shot ve Hellfire'ın. Kill Shot ve Hellfire hangi skill'ler?
攻撃の連携は、
Perfect Shot.
うん、どうだろう。
Bu skill. Ve Hellfire nerede lan? O da şey herhalde, muhtemelen pasif gibi bir şey.
最適なルート。
Hellfire dediğim. Şimdi bu karaktere ben niye bunları taktım?
そ んなの知ってどうするつもり？
Yani core atak vuruyordur diye düşündüğüm için takmış olabilirim. Çünkü çok incelemediydim karakteri. Yine falan bakmamıştım daha önceden.
攻撃の連携は、
Şurada baksaydım takmazdım muhtemelen.
うん、どうだろう。
Çünkü
最適なルート。そんなの 知ってどうするつもり？
bakalım şimdi neler öneriyorlarmış bu karaktere. Change Artifact. Bunu bir değiştir. Önerilen setlerde Toughness, Armed ve Curse öneriyor. Çünkü bu set core hasarını arttırıyor. <coughs> O nedenle bu sete gerek yok bu karakterde. Toughness seti critical hit rate'ini ve hit damage'ini yükselttiği için dört parça bunu önermiş. Yani genelde crit rate, atak ve defense penetration önemli bu karakterde. Toughness setinde de ne önermiş? Atağın yüzde beş artıyor. Düşmanın şeyi defansının yüzde on sekizini yok sayıyor diyor. Target defansı. O nedenle bunu önermiş. Çünkü defense penetration vurduğumuz için yani alınan hasarı daha fazla arttırıyordu galiba defense penetration. Bunu hedefe uyguluyorsun. Hedef alınan hasarı daha fazla alıyor. Anladığım kadarıyla. O işe yarıyordu galiba bu. Sonra bir de burada Burning Curse setimiz var. <clears throat> Burning Curse setimizde de alınan hasar yüzde yirmi, verilen hasar yüzde on, her saniye sıfır nokta bir olmak üzere yüz saniyede stacklenir demek. dört parçada alınan hasar yüzde yirmi, verilen hasar yüzde yirmi, her saniye sıfır nokta bir artıyor. Yani burada yazıyor. yüz saniye sürüyor. Can yüzde yirmi beş ya da altına düşerse can yenilemen yüzde yirmi beş bir kereliğine etkin oluyor zindanda. sekiz parçada da alınan hasar yüzde yirmi, verilen hasar yüzde otuz. Her saniye sıfır nokta iki olarak artıyor. yüz kere stackleniyor. Yani hasarın bu seti öneriyor. O nedenle sekiz parça.
Olmadı dört parça bundan takarsınız. Crit rate'ini falan arttırırsınız. Şunlar önemli tabi. Bunları getirmeye özen gösterin setlere. Sonrasında da şey nerede? Bunlara ne önermiş? Bakalım. Aynen, Executioner ve Continent of Firepower önermiş. Executioner seti bu karaktere iş yapar. Çünkü yani düşman diyor. Canı yüzde kırk ya da daha azsa alınan hasar yüzde otuz artar. Canı yüzde yetmiş ya da daha azsa efektin yüzde altmış artar diyor. Increase effect. Yani yüzde otuz hasar değil de yüzde otuzun yüzde altmış arttı. Yani yüzde kırk beş falan hasar vuruyorsun galiba bu. yüzde altmış değil de. Öyle tahmin ediyorum. Bilmiyorum etkisini. Ya çünkü mantıksız yani. Canı yüz yetmiş ya da daha azsa yüzde altmış hasar alıyor hedef. O nedenle biraz garip geldi bana. <clears throat> Effect increase yüzde altmış diyor. Aynen. Efekti yüzde altmış arttırıyor herhalde. Sonra bu sete bakalım. Bunda da neyi önermiş? Skill consumption rate yüzde yirmi. Kullanıcının hasar artışı yüzde beş düşer. Decrease'de ha, hasar artışı yüzde beş artar. Decrease'de skill cooldown'u yüzde beş düşer diyor bunda. Şunda da efektleri yüzde on sekiz arttırıyormuş ikisinde. Yani efekt artışı da ya yüzde beşi yüzde on sekiz arttırıyor demek ya da direkt yüzde on sekize çıkartıyor şu ikisini. Eğer direkt ikisini yüzde on sekize çıkartıyorsa iyi yani. Çünkü bu da iş yapar o zaman eğer öyle olursa. Çünkü yüzde altmış hasar artışı sağlıyor canı yüzde yetmişe düşerse hedefin. Onu söyleyeyim. Tamam. Bu karakter incelemesini bitirdik gibi. Yani bu karaktere uygun set ben ne takarım? Bunları taktım. Şu dört parçasını da değiştiririm muhtemelen.
攻撃の連携は、うん、どうだ ろ
Ya Toughness seti takarım ya Armored takarım gibi. Çünkü Curse takmam bu karaktere. Yani Curse takarsam dört parçası bunları sağlıyor. Ama Curse yerine hit rate'im falan azsa, nerede o? Hmm. Attack crit rate ve defense penetration diyor. <clears throat> Burada görüyoruz karakterin şeylerini. Ataktan hasar aldığı için yani atağı ne kadar yüksekse o kadar iyi. Burada critical hit rate'imiz biraz yüzde elliden fazla olmuyor bu zaten. Hit damage'imiz de yeterince iyi gibi.
Olmadı belki curse takarım ya. Belli olmuyor benim sağım solum. Tamam. Bu karakter incelemesini burada bitireceğiz. Bu zaten şey. Bunu pek oynamadığım için buna bir şey söyleyemeyeceğim. Hmm. O nedenle bu karakterin en uygun olanı seçip onu yükseltebilirsiniz. Sizde varsa tabi. Atak olur. Crit rate olur. Defense penetration olur. Burada ona göre. Tamam. Diğer serilerde görüşmek üzere. Diğer bölümlerde.